Ay ay ya sabah olmuş. Kalkıp gruba gideyim bari ya, acaba uyandılar mı? Demek daha kimse uyanmamış, ben nasıl uyandıracağımı doktor biliyorum.
Ne oluyor lan?
Güzelim, o ses nokta senden mi geldi?
Bombastic side eye. Criminal offensive.
T M güzelim, şaka yaptım.
İyi madem ola olsun.
Arkadaşlar biri gruba istek atmış alim mi?
System, Okuzakmikis, Herxelder, System, Console Kisi, Selin Kisini, Gruba, Ekledi.
Merhaba arkadaşlarım.
Kızın sol gözü yok galiba.
Siz ne biliyorlar? Face reveal yapalım.
Herkes yapar, sıra Selin'e gelir.
Ben Selin, on sekiz yaşındayım. Bu ben.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyorum.
Ne şarkı söylemediniz ya?
Bir de sana şarkı söyleyeceklerdi.
Bak ben buna ole. Vurarım ki uçar buradan.